Ses dalgaları. Maddeler titreştirildiğinde titreşim hareketi ortamdaki molekülleri titreşime zorlar. Katı sıvı ve gaz ortamlarında moleküllerin titreşimi sonucunda kinetik enerji aktarımı ile ses dalgaları oluşur. Ses dalgaları boyuna dalgalardır. Mekanik dalgalardır. Maddesel ortamda yayılırlar. Boşlukta yayılamazlar. Ortamdaki moleküller ne kadar birbirine yakın ise sesin iletim hızı da o kadar artar. Molekülleri birbirine en yakın olan katı, sonra sıvı, sonra gaz olduğu için ses hızı en hızlı katılardadır. Sesin yayılma hızı sesin frekansından, şiddetinden ve genliğinden bağımsızdır. Sesin hızı ortamın türüne göre katıda daha hızlı, gazda en yavaştır. Ses dalgasının hızı V, dalga boyu lambda, frekansı F ise yine V eşittir lambda çarpı F formülünü kullanabiliyoruz. Ses hava gibi bir ortamda küresel olarak her yöne yayılır. Ses dalgası moleküllerin sıkışması ve genleşmesi ile şekildeki gibi ilerler. Örnek bir. Merih bir gitar telini ortasından çekip bıraktığında telin detaylı hareketini göremediğini ama telin şekil birde gösterilen dalga biçimi bir bölgeyi taradığını fark ediyor. Merih bundan sonra şekil birdeki tele gitarın tam ortasındaki perdeye temas edecek şekilde hafifçe bastırır ve bu defa telin şekil ikideki gibi bir bölgeyi taraladığını gözlemler. Buna göre teldeki dalgayla ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye sormuş. Dalga boyumuz L kadarken şimdi L bölü ikiye yani yarıya düştü. Aynı ortamla çalışıyoruz. Hızımızda bir değişiklik yok. V eşittir lambda çarpı F'e göre ortamda bir değişiklik olmadığı için hız sabitken dalga boyum yarıya düştüğü için frekansım iki katına çıkacaktır. Cevap D. Ortam sıcaklığı arttıkça sesin hızı da artar. Bazı ortamlarda sıcaklık ile sesin süratinin değişimi yukarıdaki tabloda verilmiştir.
Örnek iki. Aşağıdaki tabloda sesin farklı madde ve sıcaklıklardaki sürati verilmiştir. Bu tablodaki verilere göre yargılarından hangileri doğrudur? Ses demirde en hızlı mı yayılır? Değerlere baktığımızda demire ait sesin sürati beş binler mertebesinde ve buna yakın başka bir ortam yok. Bir doğru. Ses suda havaya göre daha hızlı mı yayılır? Sulara baktığımızda bin dört yüz otuz iki ile iki bin yüz arasında değişirken havada maksimum üç yüz seksen altı verilmiş. iki de doğru. Tablodaki üç madde için sıcaklık artışı sesin o maddedeki yayılma süratini artırıyor mu? Bakın havanın sıcaklığı arttıkça hızı artmış. Suyun sıcaklığı arttıkça hızı artmış. Demirin sıcaklığı arttıkça içindeki sesin sürati artmış. üç de doğru. Cevap E. Ses dalgaları ile ilgili temel kavramlar. A. Yükseklik. İnce sesi kalın sesten ayıran özelliğe yükseklik denir. İnce sese tiz ses, kalın sese pes veya bas ses denir. Sesi üreten kaynağın saniyedeki titreşim sayısı yani frekansı artarsa oluşan sesin yüksekliği de artar. Ses dalgaları ortam değiştirdiğinde yüksekliği değişmez. Gerilmiş bir tel titreştirildiğinde çıkan sesin frekansı yani çıkan sesin yüksekliği telin yapıldığı maddenin türüne bağlıdır. Teli geren kuvvete bağlı ve doğru orantılıdır. Telin boyuna bağlı ve ters orantılıdır. Kesit alanına bağlı ve ters orantılıdır. Frekansı yirmi hertz'ten daha küçük olan seslere infrasonik ses, yirmi bin hertz'ten büyük olan seslere de ultrasonik ses denir. Depremde ortaya çıkan ses infrasonik, ultrasonografi cihazındaki ses ultrasonik sestir. Örnek üç. Ufuk, el sanatları dersinde amatör olarak kanun saz aleti yapıyor. Ufuk, kesiti A iki A ve boyları L iki L olan aynı maddeden yapılmış X, Y, Z, T, U, W, V, Q tellerini ahşap bir zeminde çivi ve vidalar arasına şekildeki gibi bağlayıp vidaları döndürerek telleri F iki F kuvvetleriyle geriyor. Bu şekilde her telden farklı notalar çıkaran kanun yapıyor.
Buna göre bu tellerden hangisi titreştirildiğinde yüksekliği, yani frekansı, yani saniyedeki titreşim sayısı en büyük olur? Boyu kısa olduğunda dedik ki titreşimi yüksekliği büyük olacak. O zaman X, Y, Z, T'yi eliyorum. Geriye kalanlarda ise kuvvet arttıkça yükseklik artacaktı. W ve U'yu da eliyorum. Kesit alanı ile, yani Q'nun kesit alanı A iken V'nin kesit alanı iki A. Kesit alanı ile ters orantılıydı. V'nin kesit alanı daha büyük olduğu için frekansını azaltacaktır. Ya da daha kalın tel olduğu için frekansı daha az olacaktır Q'ya göre. Verilenlere göre en büyük yüksekliğe, en büyük frekansa sahip olacak tel Q telidir. Cevap E. Şişelerin ağız kısmına yatay doğrultuda üflendiğinde ses üretilir. Bu sesin frekansı şişedeki havanın yüksekliğine bağlıdır. Şişedeki hava derin ise dalga boyu büyük, frekans küçük olur. Özdeş biri çok diğeri az dolu şişelere tokmakla vurulduğunda az dolu olandan gelen ses diğerinden daha tizdir. Sesin şiddeti. Sesin şiddeti ses dalgalarının enerjisiyle doğru orantılı olan bir niceliktir. Uluslararası standartta birimi desibeldir. Sesin genliği artarsa şiddeti de artar. Sesin şiddeti kaynaktan uzaklaştıkça azalır ama toplamda değişmez. İnsan kulağı için uygun değerler sıfır desibel ile yüz yirmi desibel arasındadır. yüz yirmi desibelden daha büyük sesler zararlı olmaya başlar. Örnek dört. Aynı maddeden yapılmış eşit uzunlukta ve kalınlıkları farklı olan K L M telleri aynı kuvvetle gerdirilerek iki uçtan bağlanıyor. Bu teller farklı genlikte çekilip bırakılıyor ve çıkan sesler dinleniyor. Tellerin kesit çapları ve çekilme genlikleri tabloda verilmiş. Buna göre en yüksek ve en şiddetli seslerin çıktığı teller aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şiddetli ses elde edebilmem için genliğinin büyük olması lazım. Yani M telindeki şiddet en büyük.
Yüksekliği ise en yüksek ses oluşturabilmem için, yani frekansının büyük olması için telin olabildiğince ince olması lazım. Çünkü kalınlıkla ters orantılıydı. Kalınlığının küçük olması lazım. Bu da K teli oluyor. Cevap B. Sesin tınısı. Ses kaynaklarını birbirinden ayıran fiziksel bir özelliktir. Tını kaynağın türüne göre değişir. Müzik aletleri eşit şiddette ve eşit frekansta ses çıkarsa bile çıkardıkları sesler birbirine benzemez. Gitar ve flüt aynı frekans, aynı şiddet, aynı notayı çıkardığında sesleri farklıdır ve insan kulağı seslerin gitara mı, flüte mi ait olduğunu anlar. Bu tınıdan kaynaklanır. Rezonans. Mekanik bir dalganın frekansı değişmeden genliğini artırma işlemine rezonans denir. Cisimlerin yapısına, yapıldığı maddenin türüne ve esnekliğine bağlı olduğu frekansa doğal frekans denir. Sallanan salıncağı tam durduğu anlarda tekrar tekrar itmek salıncağın genliğini artırır. Benzer şekilde bir asma köprüde köprü küçük genliklerle salınırken rüzgarın etkisiyle salınım genliği artabilir ve köprü yıkılabilir. bin dokuz yüz kırk yılında Tacoma Köprüsü böyle yıkılmıştır. Rezonansın tıp, haberleşme, müzik gibi alanlarda faydalı uygulamaları vardır. Rezonans, müzik aletlerinin yapısında kullanılır. M R cihazında, yani manyetik rezonans cihazlarında radyo dalgaları ile vücuttaki hidrojen atomları rezonansa girmekte ve görüntüleme gerçekleştirilmektedir. Örnek beş. sekiz yüz elli yılında Fransa'da Angers Asma Köprüsü üzerinden uygun adımla geçen askerlerin ve rüzgarın etkisiyle rezonans olayından dolayı çökmüştür. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur diye soruyor. Askerlerin adımlarının frekansı ile köprünün salınım frekansı birbirine eşit ki rezonans gerçekleşmiş. Köprü yıkılmaya doğru giderken frekansı artmamış, genliği artmıştır. Köprü yıkılmaya doğru giderken evet titreşim genliği artmıştır. Cevap E.
Örnek altı. Televizyonun kumandası ile sesi açıldığında işitilen sesin aşağıda verilen hangi özelliği artar diye sorulmuş. Şiddeti yani genliği artar. Cevap E. Yankı. Ses dalgalarının yüzeylerden yansıma yaparak sesi üreten kaynağa geri dönmesine yankı denir. Ses dalgaları sert yüzeylerden daha iyi yankı yaparken sünger, keçe gibi malzemelerden neredeyse hiç yankı olmaz. Ses kayıt stüdyolarında sinema ve tiyatroların duvarları yansıtıcı özelliği en az olan sünger gibi malzeme ile kaplanır. Kulağımıza zarar veren ve bununla ruh sağlığımıza zarar veren ses kirliliğine gürültü denir. Sesin anlaşılmaz şekilde boğuk olmasına ise uğultu denir. Örnek yedi. Doğa yürüyüşünde Ahmet sesinin yakındaki tepenin yamacından yansıdığını fark ederek yamaca doğru "Hey!" diye bağırdığında bu sesin frekansı, sürati ve şiddeti F, V, E'dir. Ahmet yankısının frekansını, süratini, şiddetini üslü olarak F üssü, V üssü, E üssü olarak işittiğine göre yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. Frekans kaynağa bağlıydı. Yansımalarda, ortam değişikliklerinde bir değişiklik olmayacaktı. Gelen ve yankı yapıp yankıya giden, yani Ahmet'ten çıkan ses ile dağın yamaçlarından yansıyıp yankı yapan ses aynı ortamda ilerlediği için hızları eşit olacaktır. Şiddetleri ise ses kaynaktan uzaklaştıkça şiddeti azaldığından dolayı yansıyıp yankı yapıp geri gelen sesin şiddeti başlangıçtaki Ahmet'in bağırırkenki şiddetine göre daha küçük olacaktır. Cevap D. Ses dalgalarının tıp, denizcilik, sanat ve coğrafya alanlarında kullanımı. Sonar cihazı sesin yankısını kullanarak yer altında madenlerin yerini, deniz altında balıkların yerini tespit eder.
Ultrason cihazında ultrasonik ses dalgaları kullanılarak canlıların iç organların görüntüsü tespit edilir. Sanatta da ses dalgaları kullanılır. Telli, üflemeli, vurmalı türleri olan müzik aletleriyle çeşitli frekanslarla notalar üretilir. Sinema, tiyatro, stüdyo gibi salonlarda sesin yankı yapmaması için yüzeylere ses dalgalarını soğurucu maddeler döşenir. Deprem dalgaları. Dünyanın magma tabakası üzerinde hareket edebilen büyük kara parçalarına levha denir. Levha hareketleri, volkan patlamaları gibi afetler yer kabuğunun kırılmasına yol açar. Yer kabuğundaki kırıkların olduğu hatlara fay denir. Faylar üzerinde biriken enerjinin boşalmasıyla meydana gelen sarsıntıların oluşturduğu dalgalara deprem dalgası denir. Deprem dalgaları mekanik dalgalardır. Bazı deprem dalgaları enine, bazıları boyuna yayılır. Deprem ile ilgili tüm çalışmaların yapıldığı bilim dalı sismoloji. Bu alanda çalışan kişiler sismologtur. Kırılan yüzeyin büyüklüğünü ve ortaya çıkan enerjinin düzeyini belirten ölçüye depremin büyüklüğü denir. Depremin büyüklüğü Richter ölçeği ile belirlenir. Richter ölçeği bir ile dokuz arasında değerler alır. Richter ölçeğinde bir ve iki arasındaki şiddet on kattır. Depremin şiddeti depremin büyüklüğü ile karıştırılmamalıdır. Depremin şiddeti depremin büyüklüğüne, derinliğine, zemin yapısına ve yapıların dayanıklılığına bağlıdır. Depreme karşı alınacak önlemler. Binalar depreme dayanıklı yapılmalı. Güvenli toplanma yerleri yapılmalı. Binalarda acil çıkışlar yapılmalı. Örnek sekiz. Deprem dalgaları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Deprem dalgaları yalnızca boyuna yayılır mı? Hayır, bazıları da enine yayılır. Cevap A. Örnek dokuz. Aşağıdaki dalgalardan hangileri elektromanyetik dalga değildir? Deprem dalgaları mekanik dalgalardır. Diğerleri elektromanyetik dalgalardır. Cevap E.
Örnek on. A bölgesindeki bir kentte olan altı büyüklüğündeki depremde can kaybı olmuyor ve az bir hasar ile atlatılıyor. B bölgesindeki bir kentte olan altı büyüklüğündeki depremde kayıplar oluyor ve binalar yıkılıyor. Buna göre A ve B bölgesinde depremin farklı sonuçlar doğurmasında niceliklerinden hangileri etkili olmuş olabilir? Depremin büyüklüğü değil, şiddetinden bahsediliyor. Bakın ikisinin de büyüklüğü altı idi. Şiddetler farklı, sonuçlar farklı. Bunun farklılığı zeminden ve binaların yapısından kaynaklanıyor olabilir. Cevap D. Etkinlik. Aşağıdaki tabloda düşey sütundaki niceliklerin yatayda verilen niceliklerden bağlı olanlarına artı, bağlı olmayanlarına eksi işaretini koymamız istenmiş. Sesin frekansı tabii ki de kaynağa bağlıdır, ortama bağlı değildir. Aynı zamanda sesin frekansı periyoda bağlıdır ama hıza bağlı değildir. Sesin hızı kaynağa bağlı değildir, ortama bağlıdır. Frekansa ve periyoda bağlı değildir. Sesin dalga boyu tabii ki de ortama, tabii ki de frekansa ve periyoda, tabii ki de hıza bağlıdır.